Arkadaşlar bugün babam bize sürpriz yumurta aldı.
Şöyle.
Hem de mavi.
He?
Kürşat, baban ne aldı size?
Sürpriz yumurta.
Bakın arkadaşlar, hadi Müberra bebek, çocuk.
Sürpriz.
Acaba bu ne? <laughs> Peki arkadaşlar bu ne?
Değil mi? Değil mi? Kazık.
Bu ne arkadaşlar? Bu da bebek.
Eşek.
Kürşat önce sen açacaksın. Gel buraya. Şu ünitenin ışığını yak.
Büyükten küçüğe.
Bize ne aldığını göster.
Büyükten.
Büyükten küçüğe.
Evet.
Ee, sabırsızlıkla bekliyoruz Kürşat'ın ne açacağını.
Nerede acaba yemek?
İnşallah açamaz.
Ha, burada.
Hangisinde yeme? Önce yemeğini mi yiyeceksin?
İlk önce Çinli gibi.
Hmm. Aa, yemek değilmiş o.
Ne bu?
Ver ya.
Hayır Müberra, başkasınınkini açmak yok. Ha Kürşat?
Onu da yemeyiz.
Önce çaklıtını yiyeceksin.
Çak.
Tamam o zaman önce, önce çaklıtları yiyin. Yapma, topa ne yaptın? Kadircan.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar.
Onu kim getirdi sana?
Abim.
Sen kimden aldın onu?
Arkadaşım. Biz şimdi beden beden yapacaktık son ders.
Hayır Kürşat. Ha?
Sistem odasına gittik. Sistem odasından top aldık. Biz maç oynayacaktık. Arkadaşım buldu bana verdi. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşı?
Arkadaşlar şimdi yemin sana ne?
Hangi arkadaşın?
Arkadaşlar şimdi evet.
Sana ne?
Arkadaşlar şimdi yemin ederim ki şey oldu.
Ben biliyorum. Fira.
Tamam Kürşat, önce çikolatanı ye.
Arkadaşlar şimdi şey oldu bakın. Maçta faul yaptılar bana, serbest vuruş kullanıyordum.
Ha?
Serbest vuruş
En iyi sensin.
Buraya gelsene Kürşat, masaya doğru gel.
Arkadaşlar.
orta saha gibi bir yerden arkadaşlar kaleye
Ama görmüyor seni Kürşat.
Ben açtım. Arkadaşlar ben açtım.
Arkadaşlar kaleye yirmi kale kaleye yirmi beş metre var.
Önce çikolatanı ye. Sen de buraya gel.
Ben şöyle vurdum top.
Oho, bizim sağ yirmi beş metre değil daha.
Vallahi.
Onu niye öyle yaptın Kürşat?
Benim spesiyalim bu.
Aa, o nasıl bir spesiyal?
Bak şimdi tadına bak.
Kadircan sofraya koy.
Tadına bak, tadına, tadına bak bak.
Onları topla Kadir. Kucağındakileri. Ee, Kadircan her zamanki gibi dağınık. Arkadaşlar. Kadircan masaya koyar mısın oğlum?
Tamam anne bir dur da.
Bakın en güzelini Müberra yedi. Bakın.
Kesin kesin.
Bakın. Top top aldı. Sen Kürşat.
Topun iyisini Müberra yer. <laughs>
Ha. Hadi Kürşat, geliyor geliyor çikolata.
Aa.
Aa. Evet. Yedi. Seninki nerede? Oo, Kadircan. Kadircan da yedi. Seninki nerede Müberra?
Anne.
Aa.
Hani?
Hı.
Kız topa. Kürşat. Müberra'nın çikolatasından niye aldın? Doyumsuz.
Orada bir birisi var arkadaşlar. Bakın. Kürşat'ın, evet, hediye, hediye. Hediye zamanı. Kürşat'ın hediyesini merak ediyoruz. Bunun içinde bir kağıt var.
Ben ne diyorum, açayım mı?
Bakın sırayla. Sırayla.
Aa.
Kürşat. Şimdi sen...
Arkadaşlar şundan yirmi tane olsa yerim.
Oo, her yersin komaya girdi.
Hmm. Hani Kadir Kürşat?
Aha.
Adam elli tane kinder süt dilimi yiyor da komaya girmiyor.
Bana şu çıkmış herhalde.
Ne çıkmış?
Herhalde bu çıktı.
Kendisi. Hangisi?
Yapacağı, yapabile, yap da bakalım.
Evet, bu çıkmış. Bakalım nasıl.
Kız Müberra, çikolata güzel mi?
Anne açmak için sabırsızlanıyorum.
Ha bunu alıyorsun.
Hmm, bekle.
Ali ben bugün yirmi lira aldım ya peşime çikolata almak için.
Ha buraya sokuyorsun.
Evet.
Y- y- o, o çikolatalardan kalmamıştı.
İyi ya, şansına.
Parayı harcadım
Açıyorum.
Ya yirmi
Hayır.
çikolatalara.
lirayı da ye de ne şansın.
Sırayla. Ee,
Hadi.
yirmi lirayla ne aldım biliyor musun?
Kürşat. Ne aldın?
Coco Star. Başka ne almıştım ha?
Başka ne aldın?
Ne yediğini mi bilmiyorum.
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Coco Star'lı meyve suyu.
Açıyorum.
Heh.
Arkadaşlar bizim kantindeki şeyler o kadar pahalı ki bir tane çikolata, bir tane şu kadar, yemin ediyorum şu kadarlık bir çikolata on lira.
Evet arkadaşlar, çok pahalı. Yaptın mı Kürşat?
Ya beceriksiz hadi ya.
Seni bekliyoruz Kürşat. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
beş, altı, iki, üç. Aa, bitmiş.
De.
Açıyorum.
Bakabilir miyiz ona? Yakından bir bakalım arkadaşlar.
Ha bir daha bana da takarsın da takmayacağım.
Ha, o ne, onu taksana.
Ayaklık. Anne ben benimkini aç aç.
Ha.
Anne benimki çok güzel bir şey.
Bakabilir miyiz Kürşat oyuncağına?
Hadi.
Çok önemli bir oyuncak.
Nasıl bir şeymiş?
Sana miniti tuttu.
Arkadaşlar ben size göstereyim. Şöyle bir dinozor mu bu?
Anne açıyorum. Anne.
Evet, dinozor. Kürşat'ınki bu. Bakalım hangisi daha güzel. Hadi Kadircan, sıra sende.
Benimki kesinlikle daha güzel. Arkadaşlar şuradan görünüşüne bir bakın.
Acaba ne o?
Acaba. Bakalım hangisi çıkmış.
Acaba ne o?
Aa! Aa!
Bakın.
Esed'den farklı bir şey seninki.
Bu ne lan?
Esed'den mi?
Evet.
Ya ver şunu bana.
Bakayım merak. Oo güzelmiş.
Acaba nedir Kürşat?
Ne diyeyim?
Şu. Şu sanırım.
Ne o?
Sanırım şu.
Yap bakalım.
Bismillah. Yapmayı beceremeyeceğim.
Haydi Kadircan. Orada sulu sulu bir şey var.
Sulu. Sülü sülü.
Bakın arkadaşlar, misafirimiz geldi buraya.
Arkadaşlar bakın yapıştırabileceğim mi acaba?
Duman. Dumanı görelim. Ay aşkım. Dumanım, canım, canım. Yapabildin mi Kadircan?
Aa yanlış yaptım.
Hadi Kadircan, nasıl yapacaksın?
Bunu buna yapıştıracağız değil mi?
Sanırım evet.
Hı?
Evet.
Şöyle.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar açıyorum artık.
Ya dur.
Hadi Kadircan. Duman. Nereye gidiyorsun aşkım?
Arkadaşlar açayım mı?
Nereye gidiyorsun aşkım?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Tamam aç Müberra.
Becerdim.
Neymiş o?
Bekleyin.
Beceriksiz.
Kadircan. Haydi.
Bak bak.
Ha Kadir.
Anne.
Evet sonunda. Bakalım.
Bu ne ya?
Ee, şöyle bir şey.
Çok önemli bir şey.
Ver bakayım.
Aa, bu
Verme ona.
Merak et.
kolye gibi bir şey yani.
Aa, kolye evet.
Az bir dakika Kadir.
Oo, ben buna kolye yaparım ben.
Bir göstereyim.
Ya bana da ver.
Hayır, sen bakma.
Şöyle. Dur bir dakika. Şöyle bir oyuncak arkadaşlar.
Satıyorum arkadaşlar.
beş lira.
Bir lira.
Evet ama bunun burasında ışık olması.
Bir lira.
Bu, bu farklı bir ışıktır bunun burası.
Bakayım nasıl? Nasıl ya?
Farklı. Müberra hadi.
Tamam.
Bakın şuraya getireceğiz şeyini.
Ya bir ver bakayım da.
Hayır.
Evet.
Sen bakma. Sen bakma.
Müberra sıra sende.
Sen kapat.
Oo, biri çıktı.
Duman.
Oo.
Ne o? O da abininkinde.
Aynısı.
Dinozorlu bir şey yok ya.
Müberra aç.
Anne buna ip geçirip şey yapabiliriz değil mi?
Ya ben dinozor sevmiyorum ya.
Yani. O parlayacak. Aç bakalım mı? Ama yok, onda farklı bir şey mi var Kürşat?
Ya of ya.
Aa, ha, ha.
Müberra'nınki farklı mı?
Ya!
La oğlum.
Ben onu boyardım köpek ki.
Neyi boyardın?
Onu kağıdı.
Müberra.
Ya!
Oğlum bir bırak.
Bağırma!
Ya arkadaşlar siz bu iki canavarı izlemeyin ya.
Konuş. Seni mi izlesinler?
Arkadaşlar bunların hepsi böyle. Her an böyleler.
En iyi videolar.
Müberra abininkinden o.
En iyi videolar.
Arkadaşlar.
Ya ben bunu sevmiyorum ya.
Ya sevmezsen sevme.
E, sevmiyorsun da biz ne yapalım? Niye bari?
Ya bana ne ya?
Nasıl sana ne?
Ya bana ne?
Ne gibi bir şey çıksın isterdin sana?
Hediye.
Arkadaşlar abimi buldum.
Nasıl bir hediye?
Arkadaşlar abimi buldum. Arkadaşlar abimi buldum.
Nasıl? Nerede? <laughs> Kürşat'a bakalım. Gerçekten.
Ya çok komik anne.
Bak şu köşede, bak şu köşede duran sarı bir şey var ya.
Telefon net çekemedi. Evet.
Berra
Bak şurada.
Sen bana ver.
bunu sen mi attın aşağı?
Hı.
He.
Aa, telefon su, bu çocuğun yanındaki.
Ver bakacağım, ver bakacağım, ver bakacağım.
<laughs> Kürşat çok enteresansın orada. <laughs> Gördün mü kendini?
Ağzına ver bana. Ee, öyle mi?
Tamam çocuklar.
Aa anne.
Ee, şimdi buna bakmam lazım. Az bir bırak.
Bak böyle dönüyor.
Az bir bırak Kadir. Bu farklı bir, buna güneş vurunca arkadaşlar
Ya lütfen bir
Bunun içine bir şey
bu
bakabilir miyim?
koyabilir miyiz?
bu farklı bir şekillere girebilir.
Hayır. Aa buldum. Anne bak bunun içine bir şekil koyarız. Böyle yaparız.
Evet koyabilirsin. Evet. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz bunları videoları izlemeyin ya. Bunları videoları çekti ya.
Seni mi izlesinler? Leylek.